Dostlarım hepinize selamlar. Bugün Katar'dayız. Yapay bir adadayım. Şimdi market fiyatları burada nasıl diye inceleyeceğiz. İşte marketin girişi bu şekilde.
Hemen şöyle hızlı bir şekilde içeri geçeyim. Sol tarafta Vodafone'un standı var. Evet. İçerisi gördüğünüz gibi bu şekilde. Hemen fiyatları inceleyeyim. Şöyle bir yağlara bakalım. 1,5 litrelik yağ 26 riyal arkadaşlar. Ve şurada Ülker'in bisküvisi var arkadaşlar. Bu da 18 riyal 25 kuruştur. Ve buradaki çikolata çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Hepsi 8.25. Ve şurada Snickers var. Bilindik bizim marketlerde olan. 3.25 bu da arkadaşlar. Hemen dolaba geleyim. İşte Cornetto arkadaşlar. Cornetto 6.25. Bu da Algida 7.25 arkadaşlar. Magnumlar 10 riyal. Şöyle kuru yemişlere de bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle bir paket 400 gram fıstık 10 riyal. Şöyle çeşitleri de var. Bademi olsun, kajusu olsun. Şöyle karışık olanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genel fiyatlar böyledir ve fiyatlar bence uygun birim olarak. Çünkü Katar'da arkadaşlar üretim yok hiçbir şekilde. Bütün ürünler böyle ithal geliyor buraya. İthal olduğuna rağmen arkadaşlar fiyatlar uygun bence. Biliyorsunuz ülkemizde ithal edilen ürünler yerli ürünlere göre daha pahalı satılmaktadır. Arkadaşlar sizce fiyatlar nasıl? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın.